Şimdiden burada havalı bir şey olduğunu hissediyorum. Şimdi göreceğiz. Vay be, ne güzel bir gökkuşağı pastası. Ama sadece sanki bir sorunu var. Hmm, ısırsana. Tamam, sanırım ısırmalıyım. Aa, ne kadar acıdı dişim. Görünüşe göre düştü. Hayır, olamaz. Belki onu tekrar yapıştırabilirim. Belki böyle. Aa, evet, işe yaradı. Kesinlikle dişçiye gitmeliydim. Aa, sadece pastayla ne yapacağım? Çatal mı? Aslında iyi fikir Britney. Şimdi onu... Aman tanrım. Ne? Gözlerime inanamıyorum. Çatal parçalandı mı? Ah, tamam, görürsün sen pis pasta. B plana geçiyoruz. İşte böyle, al bakalım. Anneciğim çok sert. İşte bu kadar. Şimdi onu kestim. İşte bunu anlıyorum. Mükemmel bir dilim. Ne kadar iştah açıcı. Ya bu da ne böyle, ısıramıyorum. Of ya, tamam, pes ediyorum. Britney, sıra sende. Tamam, şimdi bir bakalım. Bu ne, şaka mı? Muhtemelen bir zamanlar bu pastaydı ama şimdi bu sadece bir sıvı. Vay canına Julie, o kadar acıktın mı? Ya zavallı şey, ıy. Ne var ya, aslında çok lezzetli. Britney, ben ilk olabilir miyim? Teşekkürler. Vay canına, bunlar, burada ateş var, ateşi söndürmeliyiz. Oo, tamam, bakalım sende ne var? Tamam. Sanırım bende de K F C'den bacaklar var ama bu butlar donmuş. Ama yine de denemeliyim. Ay, ısıramıyorum hiçbir şekilde. Sen küçük saçma but, hadi temiz açıl. Yeter Britney, onu buraya koy ve sakin ol. Tamam, o zaman sen ye kendi porsiyonunu. Hmm, iştah açıcı görünüyor. Hmm, çıtır çıtır. Tadı da aman tanrım, ateş. Ateş. Vay canına. Nasıl bir ejderha. Aa, bir dakika durun. Ne yapacağımı biliyorum. Bu, bu tam gereken. Al bakalım. Daha iyi oldu mu? Ah, evet, teşekkürler. Çok çok daha iyi oldu. Tamam, geri veriyorum. Te- Teşekkürler ama artık senin salyaların içinde. Ee, evet, K F C'den öğlen yemeği kesinlikle iyi olmadı. Aynen öyle. Umarım gelecek turda daha şanslı oluruz.
Hadi birlikte açalım. Açıyorum. Vay canına, bu bir kola. Ona bayılırım. Gerçi bardaklarımız biraz farklı. Önce ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam, deneyelim. Aa, neden bu kadar ateşli? Çok sıcak. Kahretsin. Ay, Julie, kendini görmeliydin. Çok komiksin. Ama neyse, şimdi ben başlayacağım. İlk yudumu edelim. Aa, ilk yudum dedim ama. Of ya, o kadar donmuş ki hiç içemiyorum. Tamam hadi. Ah, en azından onu çıkardım bardaktan. Bu aslında bir dondurma gibi görünüyor. Ah, hayır, dilim yapıştı. Ah, hayır, kop artık. Hadi yapıl artık. Ay. Ah, hayır, dondurmam paramparça oldu. Aslında harika bir fikrim var. Alıyoruz bu parçaları ve benim koluma ekliyoruz. Şimdi mükemmel ısıda. Evet, bayıldım. Of ya, ben de bir şeysiz kaldım.
Let's go!
Portakalı soydum, başucuma koydum. Of, sen kazandın. Oley! Vay canına, bu sushi. Onlara bayılırım. Ama aslında onlarda bir sorun var sanki. Evet, açıkça bir şeyler var. Of ya, aynen öyle. Tadına bakmalıyız. Ay, dişleri, bu sushi değil, buz resmen. Hadi Julie, bak sende ne var. Evet, ben sanki çok daha şanslıyım. Bu sushiler inanılmaz görünüyor. Ya bu çubukları nasıl kullanıyorlar? Bence böyle. Tamam, gel buraya tatlı şey. Aa, onlar sıcaklar, o yüzden üflemeliyiz. Hmm, bayıldım. İnanılmaz bir şey. Sıcak ama çok lezzetli. Arkadaşım, bana da verir misin? Hayır mı? Of, aç gözlü şey. Üzgünüm ama çok az. Ah evet, ne kadar lezzetli.
Oh my God.
Görüyorum ki Julie her şeyi yedi. Bu da demek ben şimdi bunları yemeliyim. Ama aslında bir dakika. Harika bir fikrim var. Şimdi burada bir ateş yakacağız. Tam da mağara adamı gibi. Hadi hadi biraz daha. Biraz daha hızlanmalıyım ve başaracağım. Evet. Aa, evet çalışıyor, işe yaradı. Şimdi ateşim var ve sushi'yi orada ısıtabilirim.
Aha, baksana planım işe yaradı. Ne kadar hızlıca eriyor. Tadına bakalım. Aa, tadı mükemmel resmen. Aferin, mutlu oldum senin için. Teşekkürler ama bu koku ne böyle? Anneciğim yanıyoruz, yangın var. Tamam, sakin ol, sakin ol. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ateşi söndüreceğim.
Oh my God.
İşte böyle aptal yangın, al bakalım. <laughs> Aslında bu eğlenceli bile, uzun zamandır bu kadar oynamamıştım. Britney, iyi misin? Evet, aynen. Teşekkürler Julie. Oh. Please. Peki ben açabilir miyim? Ya belki sen? Tamam, o zaman kendim açalım sana. Vay canına, ne kadar lezzetli bu burger. Burger mi? Burgere bayılırım. Pekala, gel buraya. Hmm. İlk ısırık her zaman en sulu olanıdır. Evet. Hadi Britney, yemeğini aç. Umarım havalı bir şey olur. Ay hayır, bu burgere baktığımda bile üşüyorum. Bunu nasıl yiyeceğim? Hmm. Aa, aslında salatalıklar. Harika bir fikrim var. Hey Julie, baksana. İki tane salatalıklar. Böyle tazecik durmam için onları kullanabilirim. O yüzden sen de böyle kullan. Hadi ben de kullanayım o zaman. Vay canına, gerçekten çok hoş bir his. Ha? Sanki işe yaradı planım. Şimdi Julie gözlerinin üzerinde salatalıklarla dinlenerken ben burgerini gizlice değiştirebilirim. İşte bu. Tamamdır. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bir dakika. Burgerim nerede? Britney, bunu nasıl yaptın? Ne? Çok kötüsün. Arkadaş bile diyor kendine. Üzgünüm ama çok açtım. E o zaman kendi yemeğini yerdin.
Let's go!
Hadi taş kağıt makas oynayalım. Ve ben kazandım. Ne oldu? Hiçbir şekilde açamıyorum. Bir dakika. Ee, hadi. Ay yazık. Aa, bu çok sert bir inişti ama iyiyim, merak etme. Aa, sekiz on. Tamamdır. Öncelikle bu karı temizleyelim. Ah, evet, bu ekşi şekerlere bayılacağım. Çok lezzetliler. Hey, düşün. Bu da ne böyle? Ya dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bunu dondurma gibi aslında böyle yalayabilirim. Hayır, olmuyor. Ya yeter, gülme bana. Tamam, bir şeyler düşünmeliyim. Aa, biliyorum. İyi ki her zaman yanımda bu çok ağır balta var.
Ve bir kez daha. İşte böyle. Jolie, beni bazen korkutuyorsun. Bu ağır balyozla nasıl çalışıyor? Ha, evet, çok iyi. Şimdi bu şekerler mükemmel görünüyor. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, aslında çok sertler ama tadı iyi. Evet. Aslında yani fena değil diyebilirim. Şimdi sen.
Okay.
Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, burada da Skittles var. Ama sanki çok sıvı halinde. Vay canına. Burada o kadar erimiş Skittles var ki şimdi böyle slime gibi görünüyor. Aslında bu havalı bir şey. Ben slime'a bayılırım. Hangi renkte baksana.
Oh.
Aa, evet, saatlerce oturup bu şeyi böyle elimde oynatabilirim. Çok havalı. İşte al bakalım. Vay canına, gerçekten de çok havalı.
Could you please?
İlk ben olabilir miyim? Hadi. Bakalım. Aa, evet, çok şanslıyım. Baskin Robbins dondurması en sevdiğim pembe bubblegum tadında. Denemeye hazırım. Hmm, ne kadar lezzetli kokusu var. Hmm, müthiş bir şey. Britney, şimdi sen açabilirsin. Tamam, ben zaten çok acıkmışım. Ne? Bu sizce Baskin Robbins mi? Daha çok çorbaya benziyor. Çok garip pembe çorbaya. Hmm, ama aslında berbat görünüyor. Hiç iştah açıcı değil. Julie, en sevdiğim arkadaşım.
Could you please?
Bir topunla paylaşsana. Olmadı mı? Ya belki de böyle, lütfen. Britney, gözlerinde bir sorun var. Bu bir. İki, benim dikkatimi dağıtma. Of, tamam öyle olsun. Bir şeyler düşünmeliyim ve tabii ki biliyorum. Her zaman yanımda nane sakızım var. O zaman bana yardımcı olacak. Bir tanesini alıyoruz. Ve işte iyice çiğniyoruz. Ve şimdi buz gibi nefesimizi dondurmaya üflüyoruz. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Dondurmam tekrar normale döndü. Evet sakızın, teşekkürler ama artık sana ihtiyacım olmayacak. Şimdi ise ben yiyeceğim. Bravo, bu dahiceydi. Aynen öyle. Hmm, nefis. Hadi birlikte afiyet olsun bize.
<laughs> Bana istediğim yemeği yapın. Mesela bu kokteyli. Tamamdır. Ee, yaparız. <laughs> Sorun değil kardeşim. Harika bir fikrim var zaten. Ben dondurmayla bir milkshake yapacağım. Kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olacak. Tek yapmam gereken dondurmayı karıştırıcıya atmak ve tabii ki süt ekleyeceğim. Şimdi açıyoruz. Aa, hayır. Büyük anne ne oldu? Neden fışkırıyor? Emma, çünkü kapağı kapatmadın. Tamam. Ben alıyorum blenderi. Ama sorun değil. Zaten başka bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde her sabah smoothie yaptığım bir şey var. İşte bu. Buraya gerekli malzemeleri koyuyoruz. Önce küçük kız kardeşimin Margot'un en sevdiği jelibonları koyacağım. Sonra biraz marshmallow. Ve tabii ki biraz Fanta. Ah, ona bayılırım. Ops, özür dilerim, bilerek yapmadım. Şimdi şişeyi döküyoruz, kapatıyoruz. Ve havalı kokteylim hazır. Bence Emma fazla düşünmüş. Neyse şimdi ben başlayacağım. Ay özür dilerim şef, bilerek yapmadım. Kontrolü elimde tutamadım. Şimdi bir top dondurmayı koyuyoruz ve biraz süt ekliyoruz. Ay ne kadar lezzetli muzlar. Ha, yani onu da ekliyoruz. Bence bir şey unuttum. Aa, tabii ya. Başım ağrıyor neyse. Her şeyi unutmuşum. Gidip taze meyveler almam gerekiyor. Baksanıza bahçemde ne kadar güzel ve lezzetli ahududu yetişiyor. Ah, güzel bir şey. Şimdi her şeyi toplayacağım. O, ben dünyadaki en havalı şefim. Baksanıza bana. Bı, bı, bı. Dürüstçe söyleyin. Şaka yapıyorum ya. Ay işte büyük anne geldi. Ne, ahududu mu topladı? Teşekkürler, çok lezzetli. Ama yeter artık, yoksa kokteyl için yetmeyecek. Şef denesenize. Kendim yetiştirdim sevgiyle. Harika. Şimdi milkshake'e birkaç ekleyelim. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Ah, ne kadar güzel pembe bir renk oldu. Ve en önemli şey, böyle servis edeceğim en sevdiğim bardakta. İşte böyle her şey hazır. Lütfen biraz dikkat. Ben de en lezzetli kokteyli yapacağım ve bu gerçekten bir şaheser olacak. Dondurma biraz Oreo süt ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi tabii ki benim sunumum en orijinal olacak. Evet, biliyor musunuz, çikolatalı yumurtanın içinde servis edeceğim. Böyle döküyoruz ve kremayla süslüyoruz.
Birkaç çikolata çubuğu ve lezzetli bir kokteyl ekliyoruz. Sunabiliriz. Afiyet olsun. Vay canına, çok güzel kokteyl var. Kesinlikle bunu denemek istiyorum ilk önce. Burada basmam yazdığını söylüyor. Vay canına, karıştırıyor. Tam şişenin içinde havalı bir şey. Şimdi tadına bakalım. Hmm, çok ilginç, fena değil. Şimdi ise bakalım büyük anne ne yapmış benim için. Vay canına, ne kadar... Aa, hayır, bu da ne böyle? Iy, bu ne, ot mu? Sevmiyorum ot fot. Aa, vay canına, bu ne böyle? Çok güzel, tadına bakalım. Hmm, bayıldım.
Thank you very
Çok sevdim. Tüm kokteyli içtim. Şimdi ise çikolatanın tadına bakalım. <laughs> Bayıldım. İnanılmaz bir şey. Şef kazanıyor. Evet, biliyordum kazanacağımı. Tamamdır. Biraz daha ve bitireceğim resmimi. Tamamdır. Baksanıza. Ben makarna istiyorum. Yapar mısınız? Tabii ki kardeşim. Sorun yok. Ah ne çok kolay. Tamamdır. Ne yapacağımı biliyorum ve hazırım. Spagettiyi böyle kıralım ve pişirelim. Neden uzun yapıyorlar ki onu anlamıyorum. Oh bebeğim, onları kırmaya gerek yoktu. Baksana büyük anne nasıl yapıyor. Bak ve öğren. Sonra ise sosise ihtiyacım olacak. Margot onlara bayılır resmen. Onlardan sevimli ahtapotlar yapacağım. Ya büyük anne, sarılmak istedim. Seni çok özledim. Aa, sosisler mükemmeldi. Büyük anne en iyisisin. Ve şimdi ise tüm sosisleri sıcak suya gönderiyoruz. Biraz pişmesi gerekiyor. Oo ne? Ne yapıyorsunuz büyük anne? Beni güldürdünüz resmen. Şimdi size makarna üzerine bir ders göstereceğim. Bunu mu arıyorsunuz? Ne diyorsunuz büyük anne? Gerçek profesyonel böyle mağazadan alınmış şey kullanmaz. Kendim yapacağım makarnamı. Unu alıyoruz ve oraya iki tane yumurta kırıyoruz. Ben spagettimi yeşil yapmak istiyorum. Bu yüzden doğal boya kullanacağım. Harika. Zengin bir yeşil renk aldık. Karışımımıza böyle gönderiyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Mükemmel. Şimdi hamuru böyle açmalıyız. Ve şimdi makarna yapmak için özel bir makine kullanacağım. Vay be, baksana ne yapıyor. Şimdi suya gönderiyoruz ve bekliyoruz. Bravo şef.
Very much.
Ay, benim spagettilerim de pişmiş. Çıkarıyoruz. Sevimli ahtapotları da üzerine koyuyoruz. Hey şef, ne yapıyorsun? Tabii ki mantarları alacağım. Sizin sosislerinizi istemiyorum. Mantarları alıyorum, dilimliyorum ve tavaya koyuyorum.
Şimdi onları dikkatlice hazırlamamız gerekiyor. Bu yüzden brülörü kullanacağım. Ah evet, ne koku var ama muhteşem. Ah, ben bile acıktım. Makarna hazır, mantarları ekliyoruz ve işte sarımsak tozu ile serpiştiriyoruz. Mükemmel. Ve mutfaktaki bu korkunç koku da ne böyle? Aman tanrım, makarna bu ne böyle? Anneciğim, bunu nasıl söndüreceğim? Yardım edin lütfen. Aa, benim üzerime değil. Oh, ne? Aa, spagettilerim simsiyah olmuş. Ama ben bununla yapamayacağım. Margo'ya onu veremeyeceğim. Ama bir fikrim var. Harika bir fikir. Su ısıtıcısından noodle'ı pişirebilirim. Ve bir makarnadan fena olmayacak. Margo eminim kesinlikle hoşuna gidecek. Hazır. <laughs> Aa, işte açıcı. Aa, bu ne? Çaydanlık mı? Böyle bir sunum hiç görmemiştim ama deneyelim. Hmm. Garip görünüyor. Ay, hiç istediğim değildi bu.
No.
Sırada ne var? Hmm, bu aslında ilginç görünüyor. Ama neden burada ot var? Mantar severim aslında. Oh, hayır. Bu mantarlar hiç lezzetli değilmiş. Vay canına, burada benim en sevdiğim ahtapot sosislerim var. Ne kadar tatlı. Evet, bayıldım. Çok lezzetli. Büyük anne, duramıyorum resmen. Bu yediğim en lezzetli makarna. Büyük anne, sen kazandın. Oley ve ben kazandım. Dans yapalım. Artık şimdi ise benim için sushi yapmanızı istiyorum. Ne, ne, ne istiyor? Sushi mi? Ne peki? Bakalım şef ne yapıyor? Aa, verin şunu bana. Obur olmayın. Pirinçe ihtiyacım var. Emma, gerekiyor mu sana? Ne? Pirinç mi? Hayır. Ben jelibondan ve kremadan tatlı sushi yapacağım. Bu kesinlikle sizin balıklarınızdan ve pirincinizden daha lezzetli olacak. Ve baksanıza çeşit çeşit jelibonlarım var. Ne kadar havalı. <laughs> Gözlere bakın. Ah, bence kardeşim Margo sevecek yüzde yüz. Kim daha havalı? Ben havalıyım. Aynen öyle. Neyse. Şimdi ben göstereceğim size. Böyle sushi yapmak için nori yosununa ihtiyacım var. Ben de onları keseceğim. Nori mi, lori mi, ne mi onlar? Sonra böyle paspası alıyoruz ve pirinci üzerine koyuyoruz.
İyice bastırıyoruz ve üzerine nori yaprağı koyduktan sonra bir peynir ekliyoruz ve avokado. Sonra büküyoruz, sardık ve üzerine güzel balığımızı koyuyoruz. Böyle kesiyoruz dikkatlice ve güzel porsiyon hazır. Ah, güzelmiş ama ben de ay, çok kötü olmuş ama neyse. Şimdi ilginç bir şey yapacağım. Salatalıkları alacağım, keseceğim içini ve ortasına pirinci koyacağım. Vay canına, işte benim sushilerim. Aa, işte böylesini sipariş etmiştim. Bununla başlayacağım. Ay ne kadar büyükler. Hmm, tadı fena değil ama mükemmel de değil. Ama bu hiç sushi'ye benzemiyor ama tadına bakalım. Ay, bu sadece salatalık ve pirinç mi? Hiç de güzel değil. Vay canına, bu sushi'ler çok ilginç görünüyor. Çok komikler. <laughs> Baksanıza, yeni gözlerim var. Hmm. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ablacığım harikasın. Oley, yaşasın, başardım.